Karaciğer kanserleri tüm kanserler içerisinde altıncı sırada sıklıkta görülürler. Özellikle karaciğer kanserleri kronik karaciğer hastalığı zemininde gelişir. Bu yüzde sekseni içerir. Yani hastanın daha önce karaciğerinde bir rahatsızlık vardır ki bunlar kronik karaciğer hastalığı adı altında toplanır. Kronik hepatitler, hepatit B, hepatit C'ye bağlı veya alkol gibi nedenlerle ortaya çıkabilir. Otoimmün hastalık grubu dediğimiz bir grupta da yine karaciğer parankim hasarı olduğunda uzun bir süreçte karaciğer kanserleri böyle bir e, karaciğerde gelişebilirler. Karaciğer kanserinin belirtileri başlangıçta herhangi bir bulgu vermez. Ancak e, tümörün ilerlemesi ve karaciğer yetmezliğinin daha ileri boyuta gelmesiyle bir takım bulgular ortaya çıkar. Bunlar genel olarak halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık, kilo kaybı gibi nedenlerle ortaya çıkar. Ancak karaciğerdeki tümörün lokalizasyonuna bağlı olarak özellikle merkezi bölgede yerleşmişse sarılık da ortaya çıkabilir.